Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle Artebella'nın Ben de Yapabilirim çocuk setlerinden 3D seramik pano setini birlikte boyayacağız. Kutumuzu satın aldıktan sonra arka yüzeyinde de farklı farklı çalışmaların olduğunu görüyorsunuz. Siz daha sonra bunlardan seçer, herhangi birini rahatlıkla çalışabilirsiniz. Kutu üzerinde olan karekod uygulamasına telefonumuzu okuttuğumuzda videomuza ulaşabilirsiniz. YouTube kanalından da nasıl yapıldığına dair bugünkü çalışmamızı rahatlıkla abone olup izleyebilirsiniz. Evet, kutumuzun içerisinden boyalarımız, seramik panomuz çıkıyor. Evet, hep beraber görelim. Evet, çerçeveli seramik parçacıklardan oluşan bir panomuz var setimizin içerisinde ve akrilik boyalarımızla boyamaya başlıyoruz. Sarı renkli boyamla çiçeğimin tohum kısımlarını şu şekilde boyamaya başlıyorum. Ardından kırmızı renkli boyamla da bazı yerleri açıklı, bazı yerleri koyu olacak şekilde biraz fırçamı suya batırıyorum ve boyamamı yapıyorum. Biraz daha sarıdan alayım. Renkleri karıştırayım ki biraz kırmızı, biraz turuncu, sarıdan faydalanayım. Böyle güzel bir görüntü elde edeyim. Evet, çiçeklerimizi bu üç renkle, yani sarı, turuncu, kırmızı olacak şekilde hazırlıyorum. Ve şöyle ortalardan, sarılardan çekiyorum yukarı doğru ki çizgiler oluşsun. Bazı yerlerde de kırmızıları yoğun bırakıyorum. Evet, bu şekilde çiçeğimi boyayarak hazırlıyorum. Çiçeklerimizi boyadık. Arımızın yüz kısmını sarı renge boyuyorum. Evet, kanatlarını da beden kısmını da sarı renge boyadıktan sonra şimdi siyah rengimle Arının gövdesindeki siyah kısımları yapıyorum. Siyah ve sarı olacak arımın renkleri. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Beyaz ve mavi renkli boyamı birbirine karıştırıyorum ve zemine beyaz ve mavi renkli boyamla boyuyorum. Yeşil renkli akrilik boyamızı alıyoruz. Fırçamızı biraz suya batırdıktan sonra bu çiçeklerimizi bir bahçe içerisindeymiş görüntüsü olsun diye öncelikle çiçeklerimizin gövde kısmını yapıyoruz. Burası tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Evet. Hafiften şöyle dallar yapıyoruz. İnce ince. Yapraklar yapalım bunlara. Siz de istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Çalışma yapabilirsiniz. Evet, şöyle hafif hafif çiçeklerimizi, yapraklarımızı bahçe içerisinde oluşturalım. Biraz kırmızı rengimizden alalım. Biraz da mavi. Kırmızıyla maviyi karıştırdığımızda biliyorsunuz mor renk elde ediyoruz. Biraz da beyazdan karıştırırsak biraz daha açık bir mor, yani lila rengi elde etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi fırçamız yardımıyla Çiçeklerimizi yapalım. Sanki bir lavanta bahçesi varmış gibi. Fırçamızı dik tutarak bir sağdan bir de soldan hafif şöyle vuruyorum. Ve güzel mor mor lila etkisi oluyor, lila görüntüsü oluyor. Evet, şurada da biraz çalışalım. Evet, şimdi güzel bir şekilde seramiklerimizi, arıyı ve zemini boyadıktan sonra sıra geldi çerçevenin boyanmasına. Çerçeve içinde bir rengimizi seçip boyamaya başlıyorum. Çerçevenin kenarını sarı renkli boyamla iki kat boyayarak çalışmama devam ediyorum. Bir kat sürüyorum. Bir kat kuruduktan sonra ikinci kata başlıyorum ve devam ediyorum. Evet, çerçevemizi de sarı renge boyadıktan sonra bu güzel 3D seramik panomuzu bitirmiş oluyoruz. Ben de yapabilirim diyen güzel çocuklar için güzel setler hazırladık. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Kolay gelsin.